Ben birinci turda Sinan Oğan'a oy verdim.
Ha, orada da Kılıçdaroğlu'na vermediniz.
Cumhuriyet Halk Partili olarak Sinan Oğan'a mı oy
İkinci istifa ettiğimi söyledim.
Ama herkes onun da şeyine ihtiyacımız vardı CHP olarak. Ay.
İlk turda Sinan Oğan'a oy verdim, ikinci turda geçersiz oy kullandım sözleriyle büyük tartışma yaratan Abdüllatif Şener'i vatandaş nasıl karşıladı?
Bir partiden bir partiye, bir partiden paraya gidiyor işte. Onlar olacağı budur. Gerçek bir politikacı, gerçek bir şey alan bir partide kalır.
Hepsi yalan yanlış, boş ver. At alan Üsküdar'ı geçmiş. Vatandaşı düşünen yok. Herkes koltuk derdinde.
Bence CHP'nin kaybetmesindeki en büyük neden AKP'nin eski yol arkadaşlarıyla yola çıkması. Ahmet Davutoğlu'yla işte Ali Babacan'la yola çıkıyorlar. Bence bu çok yanlış. Abdüllatif Şener de zaten eski AKP'li. Bence ilk önce kendini sorgulamaları lazım.
En doğrusu ne yapmış? Verse ne yapacak? Kazanacağı yok zaten. Boş boşuna ki vermesine de gerek yok.
Yazıklar olsun.
Kim atmış?
Abdüllatif Şener.
Olabilir, özgürdür.
Ya ya.
Özgürdür, kullanabilir, kullanmayabilir.
Ya.
Niye o CHP'deydi, ayrılmış mı?
Olmaz. Ya.
İstifa etmiş. İstifa mı etmiş? Oğluyla siyasetçilerin işi ne var ki? Ondan ona, ondan ona geçiyorlar işte.
Ama olmaz, yanlış.
Güvenmemiş demek ki. Tayyip Erdoğan güzel bir zaferle çıktı çünkü güvenmiyorlar. Tutarsızlık var. İlk önce ne dediler? Aleviliği, Maleviliği. Biz bir kere aynı bayrak altında kardeşiz. Kürdü, Türkü. Dün CHP'ye oy veren komşum bugün diyor ki keşke vermeseydim, mescitleri kaldırır mıydı? Veya AK Parti'ye verdik hepimizi ben AK Partiliyim yıllardır. Beni hiç kapatmadı.
Siyasetin rezilliğini yapmaya başladılar. O tip adamların siyasetten uzaklaştırılması lazım.
Zaten Kılıçdaroğlu onlara güvenmemesi lazımdı ama güvendi işte. Söyleyecek aslında söyleyecek çok şey var da bütün hepsi bu kadarla kalsın.